GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan Tersan Tersanesi tarafından Norveçli Egil Ulvan Rederi firması için inşa edilen genel kargo gemisi düzenlenen törenle denize indirildi. seksen altı nokta on sekiz metre uzunluğunda on dokuz nokta beş metre genişliğindeki gemiye Oddrun With adı verildi. Dondurulmuş ürün ve konteyner kargolarının kombine sevkiyatı için tasarlanan gemide Norveç kıyılarındaki somon çiftliklerine balık yemi temini için bir boşaltma sistemi de bulunacak. Gemide boşaltma sırasında vinçlerden üretilen enerjinin depolanmasını ve dönüştürülen enerjinin gemi üzerindeki bataryalara yönlendirilmesini sağlayan rejenerasyon teknolojisi bulunacak ve limanda beklerken aküleri şarj edilebilecek. L N G makineler ve bataryalarla hibrit şekilde çalışacak olan geminin aküleri, şaftlı jeneratörler ve dizel jeneratörlerle şarj edilebiliyor. Doğalgaz sıvı halden gaz hale dönüştürülürken elde edilen eksi sıcaklıkla soğuk kargo ambarlarını eksi yirmi yedi dereceye kadar soğutabilecek olan gemi, dondurulmuş ürünlerin taşınması için bu tür yeni teknolojilere sahip ilk gemi olacak.